Peki o gece ne oldu? Bir sürü şey anlattım. Olması gerekenlerden şundan bundan. Peki nasıl oluyor? Aslında olay çok basit. Daha öncesini işin uzmanlarına bırakarak diyorum ki, önce birileri askeri ve vatandaşı bir şekilde aynı ortamda toplamak suretiyle karşı karşıya getirdiler. 15 Temmuz gecesi. Polis gücünü araya sokmayarak kan akmasını beklediler. Çünkü arada polis olsaydı asla sonuç böyle olmazdı. Binlerce vatandaş Nizamiye'ye geliyor ama bir tane polis yok. Baktılar ki asker vatandaşa ateş etmiyor. Çünkü bu dava dosyasının görüntülerinde var. Vatandaşın biri diyor ki kim olduğu gözükmüyor. Lan diyor, bunların bir şey yapacağı yok diyor. Baktılar ki asker vatandaş ateş etmiyor. Saat 3 gibi önce tüm elektrikler kesildi. Bakın 3 gibi bütün elektrikler, üstün elektrikler kesiliyor. Etraf zifiri karanlık. Ve hemen arkasından karanlıktan ve kargaşadan istifade ile ve aldıkları emirle vatandaşı katlederek askerin üzerine yıkmak istediler. Kimliği belirsiz kişiler vatandaşa ateş etmek için askerlerin uyarı atışı yapmasını beklediler. Ben burada askerin öldürmek amaçlı ateş etmediğini burada size ispatladım bilimsel olarak. Her ne kadar dikkate almasanız da. Aksi halde kendi silah sesleri duyulacaktı. Yani kötü niyetli kişilerden bahsediyorum. Vatandaşı öldürenlerden bahsediyorum. Askerin ateş etmesini beklediler. Aksi halde kendi silah sesleri duyulacaktı. Ve yerleri belli olacaktı. Askerin uyarı atışıyla eş zamanlı olarak aynı anda onlar da atış yaptılar. Aslında bu bir infazdır ve muhtemel iki şekilde yapılmıştır. Kimisi ortalama 100-200 metre mesafeden gece görüş sistemli keskin nişancılar tarafından vuruldular. Kimisi de arkalarından sessizce yaklaşan kişilerce bitişik atışla vuruldular. Başka bir ihtimal yok. Üçüncü bir ihtimal şu, konumuzun dışında ama olabilir. Bu vatandaşlar başka bir yerde infaz edildi ve oraya getirilip bırakıldı. Onu bilemem. Çünkü dava dosyasındaki görüntülerde askerin uyarı atışlarının hemen arkasından keskin nişancıların atış sesi çok net olarak duyulmaktadır. Bu sesleri yorumlayacak olan, bu seslerin değerlendirmesini yapacak olan keskin nişancılardır. Dedik ki bu sesleri burada dinlettik size. Başkanım, bu sesleri biz tespit ettik. Ben bu işin uzmanıyım. Bunlar askerin attığı silah sesinden farklı. Bunlar 7.62 sesi. Ben bu sesi tanıyorum. Çok duydum. Lütfen siz anlamıyor olabilirsiniz ama buraya uzman kişi çağırın, o değerlendirsin dedik. Hayır dediniz. Çünkü dava dosyasındaki görüntülerde askerin uyarı atışlarının hemen ardından keskin nişancıların atış sesi çok